Şu masada güveneceğim tek sen varsın şu an. İleride torunlarıma ana, bu eve hanım olacaksın. Seni geceleri evde bırakıp onunla bununla gezmelere gidiyor mu gitmiyor mu?
Yeni efendim.
Dışarı çıktı mı çıkmadı mı?
Çıktı efendim. Nasıl söz?
Kes sesini ifakat! Ahlaksızlar!
Bu masadaki kimse söylediklerini hak etmiyor.
Bırak beni anne, bırak.
Demek bırak.
Ya anne bırak ya.
Bırak.
Yalnız bırak beni. Nefes alamıyorum artık.
Niye yaptın bunu Seyran?
Gül anne, ben...
Hiç beklemezdim senden bunu.